Merhaba arkadaşlar, ben Nava YouTube. Bugün sizinle birlikte orta koridorda VALE oynayacağım. Karşı tarafta biraz, hatta birazdan fazla, yani baya baya hard bir pick attılar benim için. Benim için hard bir pick. Neden derseniz Popol'un stun'ı, işte Yu Zhong'un darlaması, <clears throat> Odette'in ultisi, Saber'ın kitle kontrolü falan filan derken baya baya bir sıkıntı. Ama olabildiğince safe kalıp takımla beraber oynamaya çalışacağım. Çünkü Pavios'umuz ve Franco'muz ve Minsittar'ımız var. Bu üçlü baya bir CC. Link'le beraberinde oynamaya çalışacağız bakalım. Şimdi erken oyunda iş yapabilmek için ben ufaktan şöyle, hatta fightlarda hiçbir şekilde geri kalmamak için şundan bir tane boncuk çıkıyorum. Sonra hareketten bekleme süresi yerine buradan bunu çıkıyorum. Neden mi? İzleyin ve görün. Olay şu. Erken oyun fight'ında şöyle bir ufaktan bir kere de ben darlayayım. Farmı kaçırmamam lazım. Tamam, ben farmını aldım. Ve Odette farmını alamadı. Hatta Odette'i şöyle bir kere de dürteyim. Saber aşağı doğru hareket edecek galiba. Görüş burada. İş yapabilir miyiz? Zor. Odette yeteneğini attı. Odette burada hareket ediyor. Öbür taraftan dolanacak çünkü benim olduğumu biliyor. Görmüş yani ota girdiğimi. Odette şimdi yeteneğini atacak tabi. Ya arkadaşlar, midde olay ölmemeye çalışmak. Yani karşının suikastini ölmeden oynamaya çalışacaksınız. Güzel. Güzel darlama. Yetişebilir miyim bilmiyorum. Yetişsem oyun yapar mıyız?
Savaşını kullandım.
Çok güzel, ikisini beraber hoplattım. Buraya oynarız. Çok iyi.
Ben ölmüyorum arkada.
Kurtardım seni de. 2'de 2 bu arada China oldu. Şimdi hemen arkasından arkadaşlar şu illeti çıkacağım ya. Çünkü fark etmez. Her türlü tek atmaya yönelik oynayacağım. Yapabileceğim başka hiçbir şey yok. Saber problem. Saber'ın görüşü yok arkadaşlar. Link burada. Angel orada. Bunu tutar mıyım? Bunu tutsam da Saber. Saber geldi. Saber sol tarafta.
Ultisi var.
Evet.
Gök kral değil ki de. Hasar düşürecek.
Erken oyun hasar düşük olacak da late'e sadece bunu ulti atacak ama. Safe kalmam lazım. Çıkmayacağım. Tutacağım kendimi. Çıkmayacağım. Buradan alacağım. Görüş yok. Düşman kayıp arkadaşım. Bunu bekliyordum işte bak.
Bundan.
Saber ulti attı mı? Görüşü olan var mıydı?
Lord'u çaldım. Lord'u çaldım. Kaç kaç kaç. Sana da yardım edeyim. Tamam. Güzel. Kaplumbağamız oldu. Karşının ve bizim ormandan daha iyi kaplumbağa.
Şimdi bana gank atacaklar birazdan, gözüm bende olsun.
Yetişebilir miyim? Aha yanlış fiske attım ya. Ya şu yenilendir basarken sürekli fiske atıyorum var ya, çıldırıyorum şuna.
Ben dedim bana gank atacaklar diye. Çünkü
Kim var ultinde?
kestim de şey lane dondurdum ya.
Odi toplatırım bu arada.
Lane dondurdum ya. Gelecekler bana çünkü net. Başkasına gelemezler. Lane donduruyorum.
Angela'yı bir tur oynayayım mı? Saldır bakayım bir.
Franco çeksin, ben de çekeceğim. <laughs> Franco çek bakayım.
Çek lan. Oğlum 5 kere saldır attım. Ya sıçram yok, artistik yapamıyorum.
Aha tuttum. Saflaştı.
Korkum ne biliyor musun? Saber'ın gelip bana ulti atması. Hiç görüşü yok. Düşman kayıp.
Saber burada. Red'i alıyordu yani bence en son. Buraya gelecek.
Büyük ihtimal oraya gelecek.
Bana gank atması şart.
Ben aşağı gidiyorum bir tur.
Ben sana gank istediğim zaman söylerim.
Ama dur bekle.
Lane donduruyorum ya.
Fiskem yok ya. Buraya ulti atsam nasıl olur? Görüş ver lan.
Ha Odette de geldi gene ya.
Tamam. Saldır bakayım.
Bu ne ya?
Önden git bakayım sen.
Bana 3 kişi 3 kişi geliyorlar ya.
Geliyorum geliyorum.
Angel ulti, Popol ulti, Odette ulti.
Saldır lan. Saldır lan.
Odette'nin koyabilseydim.
Odette'nin göremedim ki. Ben o port falan pusudur diye düşündüm. Bu arada bir tane farmını çaldım. Saber ultisini attı.
Oyunu Odette'nin onların ultisi yok.
Boom! Beynini patlattım onun. Çok iyi.
Farm
Dur. Hemen buradan bir tane şunu çıkayım. Hasarım ve hareket hızım artsın.
Bak işte şimdi.
Aha Saber burada. Saber'a vurdum bir tane. Bu arada Gold'da gayet iyiyim. 3400'deyim.
Lane donduracağım gene. Farm almasın topu.
Saber.
İçine Angel'a girecek ya.
Saber o mavisini alıyor bu arada.
Atlantis kargısı alıyorum.
Al al. Ben de şunları alayım. Tık tık tık. Alamadım.
Hiç Angel'a giriyor içine çünkü. Baksana adam arkada.
Ben bir tane şu şeye çıkayım. Al şunu. Ulan kaplumbağa alamıyor bu adam ha. Pençe yanlış atıyor.
Yok çaldım demiyor.
Harbi diyorum pençe atamadı. Şuraya gel.
Adamlar burada.
Ya Saber birazdan sinirlenecek, bana ulti atmaya başlayacak. Onu oynayamayız ki. Ya bir seni nasıl kesek ya?
Adam aşağı kendi iş.
Oho, beynini patlattım onun.
Angel ulti attı mı?
Yok. Hiç kimse ulti atmadı. Sadece bir tek Yu Zhong'un ultisini bile atamadı. Direkt tekledim.
Tamam aldım Angel'ı. <laughs>
İkisini beraber mi kestim? Çok iyisin.
Yok birini kesin de iç içeler. Ulti attı kendi ulti.
Bekle şurada bir tur.
Tanesi bufflamışlar.
Saber'ın görüşü yok ya.
Bu kim lan bu?
Yu Zhong gelmiş sana. Tut şunu.
Ama hayır ya.
Saber'i geldi değil mi?
Öldürmüştüm biliyorum. Popol aşağıda dayak yedi. Mid gidiyor alo. Burada da ben hoş.
Hoş ulan. Ya Saber'dan öyle korkumdan oyun oynayamıyorum var ya.
Kesemezsen o kalkanı. Kalkana bak. Kutsal kristal de çık tamam. <laughs>
Şimdi bir tane
Kutsal.
kutsal koysam mı koymasam mı? Akıllı da koyabilirim. Ya versem ver.
Kalkanın gücünü de artacak.
Aa, otun içinde mi o?
Beni gördü.
Yok. Otun içinde olsaydı kesmiştim onu bu arada. Ya sıçrasını attı. Bana taşlar atmasın bir tur. Bir tık geri çıkıyorum.
İki tane Franco var, ikimiz de şeref.
Bir tur bekliyorum.
Koridor
Benim kulenin canı gitti çok fazla ya. Böyle tam agresif pik yapamıyorum şu an.
geri çek.
Aha.
Burada isyan.
Uçu bu. Kaçalım bir tur.
Sabar var.
Hepsi otun içinde.
Bu dostlama geleyim mi oraya?
Bu arada şeyin ultisi yok.
Saber'in infonu almam.
Saber ulti attı mı bilmiyorum bak.
Ha işte gördün mü? Kullandı tamam gir.
Birini daha bir.
Gir kullandı. Hop.
Saber attı mı ultiyi? O değer 8 de ölecekti. Tamam.
Devam et ya. Yok zaten bir şey.
Saber ultisi geldi bu arada.
Yani çok ana karaktermişim gibi gelip bana basması ya bir de.
E ana karakter sensin şu an bozan onları.
Sensin şu an. Gider ben sana pusarım abi. Sanmam mı?
Bana pusuyor da kesemiyor şu an.
Bana atıyor çünkü. Sana pusuyor bana atıyor. Garip.
Tamam Saber orada. Uy, vurduğum hasara bak.
Ben daha iyi fair oynayayım.
Ne kadar çok hasar vurdum adama. Beni bir korusana şu farmı alayım be. Tamam git git sen de sen gelme. Fere koru lan beni.
Ben midi kesim daha ne yap? Ya.
Tamam şunu alayım. Yukarının farmını alayım mı?
Al ne yaparsan yap. Adam zaten benden çıkmıyor.
Al orayı tamam.
Sadece ben yanındayım.
Yakalarsam bızıklarım he. Saber. Saber. Görüş ver. Yap hareketini. Tamam. Ya bu diye oyunun başından beri şunu yapmak istiyoruz. Ölüyorsun zaten bunu yapayım diye. Onu anladım. Sana bir tane antik zırh çıkacağım kanka. Kalkanım da var. Tek atamazsın. Aslında alacakaranlık mı çıksam? Antik mi alacakaranlık mı? Sence?
Antik.
Adamın yaşadığı cana bak.
Ha basıyor direkt ya.
Çok iyi tuttun onu.
Allah'ım ya Rabbim ya. Niye gece gündüz bana basıyor bu ya? Ruh hastası gerçekten bak adam. Sinirim bozuldu gerçekten ya. Adam bana oynatmamak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Abi. Ben bir canımı fullleyeyim geliyorum ya. Şunu satabilirim artık. Kutsalım bitsin. Alamaz mıyız? Lord'dalar.
Haber yok alın orada.
Gel gel Lord'u alacağız.
Ama ben nasıl yılanlıyorum abi? Adam lord alıyor.
Aha Lord'u aldık. Aha. Aha lan.
Ben aşağıdan yardırdım, farkında mısın? O yüzden bıraktılar her şeyi. <laughs> İşi gücü bırakıp bana geldi.
Bura tam ultilik ya. Abi versen. Yok. R yok. Ver büyüyü. Ver bebeğim sen bana bunu. Buradayım buradayım buradayım. Popol tutsaydım. Ula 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 görüşüm alma görüşüm alma. Aldı. Aha Saber yokmuş ya. Saber'i kim kesti?
Ben antik zırh aldım. <laughs> Çok şey.
Midi açalım, midi açalım, midi açalım.
Bastı. Allah'ım yarabbim.
Basıyor da Angela'sı var ama iş yapamıyoruz biz arkandan.
Kule bırakmadım oyunda kule. Tüm kuleleri açtım.
Şuna bir tane hasar vurayım. Çık.
Oğuz hala yaşıyor haberim yok. Adam direkt 4500 olmuş.
Sal olan adam mı? Lan FR kaç oradan işte be oğlum.
Doğa rüzgarı da canlar.
Lolo adamı içime çektin.
Bilerek çektim. Tecrübe olsun.
<sighs> Ben bir gideyim. Tamam. İtemler tamam. Bir tane kendime savunma olarak ne alayım? Ölümsüzlük mü alayım?
Antik işe yaramıyor.
Antik şeremem mi? Ölümsüzlük alayım o zaman.
Antik
Mantıklı mı?
Sen bilirsin.
Alacakaranlık zırhı alayım ben ya.
İşine yaramaz.
Emin misin?
Yok, hiç işe yaramıyor. Adam bana tek attı. Antiğim var, hiçbir işe yaramıyor. Adam bir bayağı bayağı tek attı.
O zaman büyüden devam ediyorum ben. Yapıştırıyorum gidecek.
Ben de satacağım şimdi antik zırhı.
Parlayan asa versen bana. Ver parlayan asa. Görüşüm yok. Saber burada kodda olabilir mi sence?
Oralarda bir yerdeydi. Pusuyor. Az önce görmüştüm.
Düşman kayıp.
Tamam, gideceğim bu şey. Hepsi bana dönecek şimdi. Oğlum sen deli misin? İki tane vurdum ben, zırh yaptım, iki tane havada öldü. Ben de orada alırım bu arada. Arka tarafa gidiyorum ben. Çıkartmayın adamları yeter. Gidiyorum ama ya cidden.
Aha sıçrasını aldım Odette'in.
Gözüm bende olsun. Gel benimle.
Odette'in sıçrası yok.
Benle gel.
Abi sen orayı şey yap, onu sen tek al.
Alamam bence. Mid de oradan geliyordur.
Kanka bu illetin müklüm geldi.
Çık, Saber gelecek. Ha tamam. Bakalım. Düz vuruş yapmam lazım.
Stunladım burayı ama.
Adam işte sana atlayıp beni kesti ya. Gerçekten ya. Gözükmesem ben ölmeyeceğim ha. Benim suçum neydi ya? Adam var mı sana atladı beni kesti ya. Sinirim bozuldu oğlum.
Uy, hasara bak. Aa, bitti bitti oyun bitti. Saldır saldır bitirdim. Tamam hiç kimse artık duramaz. Duramaz, bitti kanka, bittik. Kanka istediğini yap bu arada. Son skoru da alalım. Uy, çok iyiydi. Mükemmeldi.
Bir de ben öldüm ya.
Sen güzel yaptın. Sen güzel savaştın. Vallahi ben arkadan sadece pıt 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 indirdim çıktım. İndirdim çıktım. İndirdim çıktım.
Hayır, adam sana atladı beni kesti ya.
<laughs> Vallahi. Nasıl kaçtım var ya oradan. Ayaklarım yokçasına kaçıyorum bu arada.
Benim bu build çok iyiydi bu arada. Bir bilgiye tıklar mısın? Sadece bilgiye.
Dur bir dakika. Arkadaşlar vurduğum hasarı gerçekten çok merak ediyorum.
Sen bilgiye tıkla bir bakın kim kazanırmış.
Dur. <laughs> Sen ne yapmışsın?
<laughs>
O kuleyi rahat bıraksana. %32 vurmuşum. Yani bak.
Ya şimdi bence Vale böyle oynanmalı. Ya arkadaşlar şimdi adamların bazıları gidip de buna sürekli hasarlı oynuyor. Sürekli hasarlık değil artık Vale. Ya Vale'yi oynayacaksın. Eski modunda oynayacaksın arkadaşlar. Ya kutsal işte hareket hızı, patlatma, işte anlık tek attın attın atamadın. He. Bu arada rünlerden yakma değil de o ekstra canı kadar vurdurma olan rün var ya, onu kullanın arkadaşlar. Şimdi adı aklıma gelmedi ismi. Ama onu kullanmanızı öneririm. Çünkü neden biliyor musunuz? Erken oyunda da late'de de hasarınızı neredeyse 1,5 katına çıkartıyor. Yani hasar artışı için mükemmel. Bir de karşı tarafta da özellikle herkes artık fiziksel savunma ve büyü direnci çıktığı için bak herkesin bir midası var, işte bir ölümsüzlüğü ya da bir şeyleri var. Yani öneriyorum.
Bir saniye bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Bir kulenin canı 3200 ve ben <laughs> 23.000 vurmuşum.
<laughs> Sen zaten kule canavarıydın. Ben kuleye vurmamışım gibi bir şeydi ama elimden geleni yaptım. Neyse arkadaşlar. Videomu beğenip bana abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere ve bay bay.